Sen hep kazanırsın değil mi? Bu sefer de sen kazandın Shaurya. Ama sürekli bu şekilde kazanıyorsan bu zaferlerin bir anlamı yok. Sen kazanmak için her şeyi yaparsın değil mi? Söylesene. Senin için önemli olan tek şey kazanmak. İstediğini almak için yalana ve ihanete başvurmaktan asla çekinmezsin değil mi? Söylesene Shaurya. Öyle değil mi?
Lütfen olay çıkarma. Bunları sonra konuşuruz.
Sakın dokunma bana. Soruma cevap ver. Hadi. Bu başarının sırrı nedir Shaurya? Cevap ver. Hadi. İnsanları satın alarak büyük başarı sağlamadın mı? Ha?
Mehek, Mehek lütfen. Yatırımcıların önünde böyle konuşma.
Ah. Şimdi anladım. Benimle bu yüzden konuşmak istemiyorsun. Neden? Gerçeğin onların önünde ortaya çıkmasından mı korkuyorsun? Kazanmak için rüşvet verirken utanmamıştın ama neden şimdi utanıyorsun Shaurya?
Nikita? Mehek neler diyor böyle?
Sonra anlatırım. Asla sessiz kalmayacağım. Ne yaptığını herkese anlatacağım. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Benim masum kardeşim Mohit senin yüzünden bencil bir yalancıya dönüştü. Beni yenmeye gücün yetmediği için, yarışmayı kazanmak için paranın gücünü kullandım. Bu gerçeği bugün herkese anlatacağım.
Mehek, ne yani? Shaurya yarışmayı rüşvet vererek mi kazandı? Bunu mu ima ediyorsun?
Bu bir ima değil efendim. Bu gerçek.
Şey, kaybettiği için yalan söylüyor işte. Ona inanmayın siz.
Hile yaptığını rahatlıkla kanıtlayabilirim Shaurya. Yalan söyleyen ben değilim. Sensin Shaurya. Bunca zaman hep bana yalan söyledin.
Pekala Bay Khanna, biz şimdi gidelim. Teklifi tekrar değerlendirmemiz daha yerinde olacaktır. Peki, teşekkürler.
Lütfen dinleyin beni, ne olur.
Mehek!
Nikita, hiçbir şeyi duymak istemiyorum.
Beni dinler misiniz? Gerçeği söyleyeceğim lütfen. Lütfen sadece beni dinleyin, gitmeyin.
Şimdi ne olacak?
Shaurya hayır.
Sen kimsin de?
Kes sesini. Yoksa seni kendi ellerimle boğarım. Ben kimmişim? Asıl sen kimsin Mehek? Ait olduğun yeri kanıtlamış oldun. Orta sınıf. Sırf kaybettin diye. Gelmiş burada sorun çıkarmaya çalışıyorsun.
Laflarına dikkat et Shaurya.
Kavga etmeyin. Oturup karşılıklı konuşalım.
Demek Mohit açgözlü ve bencilmiş. Değil mi? Ruhunu sattı. Bunda benim suçum nedir? Sen de ailen de çok erdemliymiş gibi davranıyorsunuz ama gerçek nedir biliyor musun Mehek Sharma? Mohit o kadar utanmaz ki sana ihanet etmeden önce bir kere durup düşünmedi bile. Eğer benim hata yaptığımı düşünüyorsan o çok daha büyüğünü yaptı bilmiş ol.
Evet doğru. Yapmaması gereken bir şey yaptı. Ama bütün sorun senin gibi insanlarda. Senin gibi namussuz insanlar diğerlerini suça teşvik ediyor.
Kes sesini. Biliyor musun senin gibi insanlar benim gibi zengin ve başarılı olmak için yanıp tutuşuyorlar. Ama başaramayınca kalkıp böyle erdemli olmaktan falan bahsediyorsun. Olanlar seni bu denli rahatsız ettiyse git o kuzenine söyle. on iki buçuk milyonu yarın bana iade etsin o zaman. Bir basın toplantısı düzenler, kazanmak için hile yaptığımı açıklarım ben de. Sana ihanet ettim. Bu doğru. Bunu yapabilecek misin? Hayır değil mi? Çünkü Mohit utanmazın, sahtekarın teki. Haksız mıyım? Bunu asla kabullenmeyeceksin değil mi? Sen hatanın sadece bende olduğunu düşünüyorsun.
Sen Mohit'in çok kolay etki altında kalabileceğini biliyordun Shaurya. Ve bundan faydalandın. Onu bencil emellerine alet ettin sen Shaurya. Benim ailemdekiler sırf senin yüzünden para için birbirleriyle kavga etti. Bunun müsebbibi sensin. Senin yüzünden ailemin parçalanmasına ramak kaldı.
Vay be Mehek. Vay be. Harikasın. Ha? Senin yengen bizim evlenmemize ben malımı mülkümü senin üstüne yaptıktan sonra izin verdim. Hatırlıyor musun ha? Hatırlıyor musun? Sen neye dayanarak beni suçluyorsun ki ha? Gerçekleri kabullen artık. Sen de senin ailen de tıpkı benim gibisiniz. İstediğiniz tek şey para sizin. Ama tek fark şu. Ben bunu kabul ediyorum. Ama siz etmiyorsunuz Mehek. Mehek bugün bu yüzden ihanete uğramış hissediyor. Ne yazık ki gerçekler acıdır.
Shaurya, Mehek, yeter artık lütfen.
Daha bitirmedim. Benim bu orta sınıf vatandaşa diyecek çok şeyim var. Mehek, bu dünyadaki her şey satın alınabilir. İlişkiler, zaferler, aşk da dahil olmak üzere her şey. İnsan yeter ki doğru fiyatı versin. Senin sorununsa kendini dürüst göstermeye çabalaman. Bunun için de sürekli bedel ödemeye çalışıyorsun. Ha, kardeşim Mohit bile senden daha akıllı. Hiç olmazsa benden para alarak ailesinin geleceğini garanti altına aldı. Yatırımcıların önünde. Beni rezil ettin. Bana hilekar dedin. Olmaz Mehek. Böyle bir davranışa asla katlanamam ben. Eğer işin bundan bir şekilde etkilenirse haberin olsun. Hiç acımam, seni mahvederim.
Daha ne yapabilirsin ki Shaurya? Önce tarifleri elde edebilmek için bana aşıkmışsın gibi rol yaptın. Sonra yarışmayı kazanmak için bana ihanet ettin. Senden de bu beklenirdi tabii. Ama şunu sakın, sakın unutma Shaurya Khanna. Eğer bu yaptığın yüzünden ailem dağılırsa seni asla ama asla affetmem.
Eğer işin bundan bir şekilde etkilenirse haberin olsun. Hiç acımam, seni mahvederim.
Ama şunu sakın unutma Shaurya Khanna. Eğer bu yaptığın yüzünden ailem dağılırsa seni asla ama asla affetmem.
Şey, Shaurya'nın yaptığı şey doğru değildi. Ama bu hatası yüzünden Mehek ve Shaurya ayrılmamalı.
Gerçekten hiç anlamıyorum. Evliliklerine kimin nazarı değdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.